Paylaş şey yapıyorum ya. Bunu da atarım, sorun değil.
YouTube'a, YouTube'da kanalım var ya orada benim ayrıca.
Ha.
Onun için dedim.
Tamam.
Heh, bunu da böyle.
Bugün Erhan abinin misafiriyiz.
Evet.
Kaliteli Japon ağları, yerli ağlar hepsinden mevcut Erhan abi de.
Bunu da ver abi.
Gördüğünüz gibi bu Japon ağası altmışlık.
Bu kaç? Bu yetmiş Bu yetmişlik.
Bu yetmişlik.
Evet, bu yetmişlik.
Bu yerli ağımız. İki tane daha ağımız var. Bir tane aldık, kullandık, beğendik.
Yani öbür
Tekrardan geldik Erhan abinin yanına.
tut abi.
Koşaraktan.
Al. Bunu al abi. Ya ağdaki toru görüyorsun değil mi? Yani artı derinlik artı tor. Bak torun ne kadar derin olduğunu görüyorsun yani, bol olduğunu.
Aynen.
Yok la.
Nasıl?
Bu altmışlık ya, bu yetmişlik ya.
Ha yetmişlik yetmişlik deyince ben de dedim arkadaş.
yetmişlik burada bir yerde. Yok yok. Yok yok. yetmişlik burada. Ben bakmadan şey yaptım. yetmişlik deyince toru görüyorsun değil mi Kadir?
Hı, görüyorum abi. <clears throat> Ellerine sağlık Erhan abimin.
Yani paketler yani hiç affetmez.
Alın teri, göz nuru, el emeği.
Evet. El emeği göz nuru. Evet bak gördüğün gibi.
Bunu herkes yapamaz.
Ha, bunu bu şekilde torbayı böyle ayarlamak ustalık ister.
Dur.
<clears throat> iki metreye yakın torba vermiş Erhan abi. iki buçuk metreye yakın.
Torbası biraz daha boldur.
Ben boşuna çarşambadan Bafra'ya gelmiyorum.
Evet.
Çarşambadaki ağacılar bana belki kızabilir bunu görünce ama
Kızabilirler evet. Ama önemli değil yani. Herkes...
kalite asla tesadüf değildir.
Dur. Heh. Tamam şimdi çek abi.